Aferin benim ama buraya kadar mıymış? Canım benim. Aferin sana. Sen küçükken de bindin zaten. Hiç korkmadım. Bak Rüzgar binemedi.
Buradan dönüş birazcık e, onlara korkutucu gelir, bana gelmeyebilir.
Oo.
Ana.
Yo niye? Gelişle gidiş aynı.
Oo, ne yaptı?
Ne yaptı? Hapşırdı mı?
Yok.
Üzerinde siz, o üzerinde
Sinek konuyor ya hepsini.
He.
Ya bak korktum.
Biraz yavaş gidin abi de ikisini de çekebileyim.
Tamam tamam.
Gel hadi.
Hadi gel bakalım.
Toprak sevsene oğlum.
Sev annem. Böyle buralarını sev. Buralarını sev bak böyle buraları.
Saçlarını seviyor, korkma.
Böyle. Sev, sev.
<laughs>
Sev. Sana yapmıyor.
Aferin sana, hadi.
Sineğe yapıyor.
Ana.
<laughs>
Nasıl? Sevdin mi? İyi yani.
Sen nerelisin?
Mesela.
Türkmenistan.
Evet.
Anne, anne.
Burası tabii göçmen çiftliği ya.
Anne.
Efendim oğlum?
Bu atın ismi neymiş?
Neymiş?
Şam.
Şampiyonmuş.
Evet.
Onun ismi ne?
Bunny.
Bunny mi?
Bak.
Toprak. Koyunları gördün mü Demir? Arkada. Bunny'e mi bindin sen to Demir? <laughs> Bakmıyor hiç.